Selam gençler, paralel kenar bölümünün 5. testinin çözümleriyle birlikteyiz. ABCD paralel kenarımız var. BD köşegen, EF ile FG, EG eşit, DF, DG 4, BG 12, AF 8, AE 6, DCX kaçtır? Hepsi verilmiş zaten. Burada önce karşıtı kenarları bir eşitleyelim. Yani bu 12 oluyor. X, X'i taşımayalım. Şimdi içeride dikkat çekiyor aslında. 4, 4 eşit eşit. Bu aslında bir deltoid ama deltoidden gitmeyelim de FG'yi çizelim. FG altlı üstü ikizkenar üçgenlerin ortak tabanı. İkizkenar üçgen görünce ne yapıyorduk? Yükseklik çiziyorduk. Yükseklik 2'ye böldü tabanı. Şimdi diğer üçgende, ikizkenar üçgende yine yükseklik çizeceğiz. Çizdik, bu noktaya gelmek zorunda. Ne oluyordu yüksekliğimiz aynı zamanda? Açıortay. Bunu yakalamamız lazım burada. Tabi deltoid bilenler için direkt köşegeni çizdiği zaman köşegen hem ortak tabanı ortalıyor hem de açıortaydı. O zaman DAB üçgeninde açıortay teoremini uygularsak 12'ye 6 gelmiş. 16'ya ne gelir? 8. 14 x'te ne olur? 14 olur. Cevabımız Edirne. İkinci sorumuz paralel kenarımız var. İki açımız eşit. DCED'nin iki katı. Yani K ise burası 2K. AE 3, BC X kaç santimetredir diye soruluyor. Önce şu açıları isimlendirelim. Şimdi bu tarafta yoğunlaşmış K2, K3, alfa ise iç ters açı alfa. Şu açıya da beta dersek iki tane benzer üçgenimiz çok açık biçimde ortaya çıktı. DEC üçgeni ile DCA üçgeni, üçüncü açıyı da isimlendirelim. Teta diyelim. Şuradaki açımız da teta olur. Sonra da benzerliğimizi yapalım. Küçük üçgende alfanın karşısında 2K var. Büyüğe geçtik. Alfanın karşısında K artı 3 var. Tekrar küçükteyiz. Teta'nın karşısında K var. Bilinen kenarlardan gitmek gerekiyor. Teta'nın karşısında 2K var. İşlemlerimizi yapalım. Şuradaki K'ları atalım. İçler dışlar 4K, K artı 3 ve buradan K1 bulunur. Yerine yazarsak BCX'i de bulmuş oluruz. K1 3 artı 1 eşittir 4'e, yani X uzunluğuna cevabımız Edirne. Ve üçüncü sorumuz paralel kenarımız var. Dikliklerimiz verilmiş. BF CF'ye eşit, CD 20, AD 24, EBX uzunluğu soruluyor. Önce karşılıklı kenarlar eşit 20 24'ten 12 12. Dikliğimize bakalım ve buraya taşırsak karşı durumlu açılardan EFB açısı 90. Bütünleri de 90 dediğimiz zaman bakın DCF üçgeni dik üçgen. Dolayısıyla burada Pisagor uygularsak 3, 4, 5'in 4 katından 16 birim bulunur DF uzunluğu. Fazla diklikler var. Burada bir benzerlik arayalım. Hemen şurada açıyı isimlendirelim. Alfa, beta diyelim. Alfa beta'yı 90 kabul ettik.
ADBF dörtgenine baktığımız zaman bakın 90, 90, 90, 270. Alfa bu açıda beta olmak zorunda ki 360'a tamamlasın. Hemen karşılıklı açılar eşit beta, şu açıda alfa olmak zorunda deyip iki üçgenin benzerliğinden soruyu bitirebiliriz. Birinci yol olsun bu. Beta'nın karşısında 12 var. Beta'nın karşısında 16 var. Bu üçgendeyiz. 90'ın karşısında x var. Diğer üçgende 20 var. 4'e bölersek 4, 5, 4 ile 12 sadeleşti 3. İçler dışlar çarpımından x 15 birim bulunur. Doğru cevap Ceyhan. Veya şu şekilde de yapabiliriz. Bunu sileyim. Burada o dikliği yakaladıktan sonra 12, 12, 16'yı da bulduk. Diğer sorularda daha fazla uyguluyorduk bu yöntemi. Şu orandan yararlanmak için bakın uzatırsak bunu şu şekilde ve paralel kenarın diğer kenarında birleştirirsek ne ortaya çıkıyor? Papyon 12'ye 12, 20'ye 20, 16'ya 16. Şimdi bu şekilde dikkat edelim. Şurasında 90'ı yazdıktan sonra bakın öklit çıkıyor. Dikten dikinilmiş h kare dediğimiz yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit. 12'nin karesi 16 çarpı şu parçaya y diyelim. Y 144 bölü 16'dan 9. 9'u yerine yazarsak 9, 12, 15 bulunur. X uzunluğumuz cevabımız yine Ceyhan tabii ki. Ve geldik dördüncü sorumuza. Yine paralel kenarımız, dikliklerimiz, açıortayımız var. 2, 4, LM 4 cm, EKX kaçtır? Baktığımız zaman şekli açıortay görünce paralellikte ne yapıyorduk? İkizkenar üçgeni yakalıyorduk iç ters açıdan. KCB üçgenine baktığınızda ikizkenar üçgen yükseklik çizilmiş. Tabanı KB bu noktada ne ayırmak zorunda? İki eş parça. 6, o halde burası da 6. Burada işimiz bitti. Gelelim diğer tarafa. Şimdi alfa alfa 90 hatırlayın. Ancak ardışık iki iç açıortayların kesişimi 90 derece oluşturuyordu paralel kenarda. Dolayısıyla bu da beta beta yani açıortay olmak zorunda. EAB üçgenine baktığınızda açıortay aynı zamanda dik yani yükseklik. Bu ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla yükseklik iki eş parçaya ayırır. 10, 6 artı 4'ten burası da 10 olmak zorunda. Ne kalır x'e? 8 santimetre cevabımız Ceyhan değerli arkadaşlar. Bu noktada şuradan da aslında yakalayabilirmişiz. Çözdükten sonra fark ettim. Şuraya alfa alfa dedik ya başta. Eğer şunu göremezseniz burada bakın iç ters açıdan şurayı da alfa Z'den bulup yine ikizkenar üçgeni yakalayabiliyorsunuz burada. Zaten yükseklik çizilmişti. Yine kenar ortaya yakalayıp 8 diyebilirmişiz.
Ve 5. sorumuz paralel kenarımız. Yine açıortaylarımız var. EC, EB'nin K dersem EC 2K. AD 18 hemen yazalım buraya 3K 18'den 6'ya 12. DC uzunluğu soruluyor. Açıortaylar ardışık. O halde bu açımız neydi? 90'dı. Görünce ne yapacaktık? Biz hatırlayan diğer sorularda hemen buradan muhteşem üçlüyü paralel doğru çizdiğimiz zaman muhteşem üçlü oluşuyordu. Burada muhteşem üçlü oluşmasıyla karşıyı da ne yaptı? İki kenar ayırdı çünkü paralel doğrumuz. Hemen burada bakın 1'e 1'den 12 ise orta taban 6, tamamı 18 kaldı geriye 12, muhteşem üçlü. 12, 12, 12, 12, 24 neye eşit? X uzunluğuna. Cevabımız Bolu. Ve geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda ABC'de paralel kenar eşitlikler verilmiş. 8, 4 ve 2 açının toplamı 90. Bakalım nerede bunlar? BEC, alfa EDC, EDC. Buna 90 eksi alfa diyelim. 8, 4, o zaman karşısı 12, x, karşısı x eşitlikten bu da x. Hepsi x buradakilerin. Sorulan AD uzunluğuymuş zaten. Şimdi bakalım elimizde neler var ki açı bilgisini değerlendirmemiz lazım burada. Alfa hemen iç ters açı burası alfa. 90 eksi alfa alfa. O halde buraya ne kaldı? 90. Yine iç ters açıdan şurayı bulalım. 90 eksi alfa ikizkenardan 90 eksi alfa. Artık açıları yazmamıza gerek yok. Elimizde bir ikizkenar var, bir de dik üçgen var. Bu noktada ne yapalım? İkizkenar üçgen gördüğümüz zamanki hamle. Yani ne yaptık? Dik çizdik. İki eşit parçaya ayırdı. Aynı zamanda nedir bu? Açıortaydır. 90, 90 eksi alfa kaldı geriye alfa alfa. Yine baktığımız zaman şekli alfa 90 eksi alfa, alfa 90 eksi alfa, o halde iki tane benzer üçgen yakaladık. Alfanın karşısında 4 var. Diğer üçgende x var. Tekrar bu üçgendeyiz. 90'ın karşısında x var. Diğer üçgende 90'ın karşısında 12 var. X kare eşit 48. Buradan x uzunluğumuz 4 kök 3 santimetre bulunur. Cevabımız Adana. Ve 7. sorumuzdayız. Bir paralel kenarımız, köşegenimiz AED alanı 8 santimetre kare. Alan AEB nedir? Net ve basit bir soru çünkü köşegen iki eşit alan ayırıyordu. AC ortak tabanına göre iki eşit alansa sizin D'den ve B'den çizdiğiniz yüksekliklerin eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla bu yükseklikler baktığınız zaman şu tabana ait iki üçgenimiz var. Bu tabana ait yükseklik bu alan 8, o halde bu alanda ne olmak zorunda? 8, çünkü tabanlar ve yükseklikleri aynı. Cevabımız Bolu.
8. sorumuz AE EB'nin 3 katı. K dersek 3K. Eşitlik gösterilmiş EBF alanımız 6. Tüm alan pardon DCF alanı soruluyor. Ben K 3K zaten dikkat çekiyor alanlarda çok yapardık bunu. Bu orandan yararlanmak için K'ya 6 gelmiş, 3K'ya ne gelir? 18 gelir. Şimdi ABCD paralel kenar dolayısıyla FBA üçgeni ile FCD üçgeni yüksekliği aynı. Çünkü iki paralel doğru arasında uzaklık her yerde aynıdır. Eşit tabanlar alanlarda eşit olur. 24 ise DCF üçgenin alanında 24, cevabımız Denizli. Ve 9. sorumuzdayız. AE EB'nin 3 katı K, 3K diyelim. AC 15, şöyle yazalım yine. EF 6, alan ABC'de soruluyor. Yine bakın burada oran göze çarpıyor. 3K'ya K. Bunu kullanma adına biz de buradan ne yapalım? Paralel çizelim. Bu paralel çizim aynı zamanda dik oluyor. Benzerlikten 3K'ya 4K eşittir 6 bölü H diyelim buna. H'tan K'lar gitti. 3H eşit 24'ten H 8 birim pardon santimetre bulundu. Alan soruluyor. 15 tabanımız, yüksekliğimiz 8. 15 çarpı 8 bölü 2 neyi verecek? Bu üçgenin alanını. Aynı üçgen burada da var. Çarpı 2'den cevabımız 120 santimetre kare. Ve 10. sorumuzdayız. FB AF'nin AF K ise AFK FB 3K. Eşitlikler verilmiş, bir oran isteniyor. Başlayalım buradan. A dersek burası 3A alıyor 1'i 3'ten. Hemen D ile B'yi birleştirirsek 1'e 1'den yararlanalım. 4A ise 4A. Köşegen iki eşit alan ayırıyordu. 4, 7, 8'den. Bu alanda 8A. Alan AEF. A. Tüm alanımız 8, 12, 15, 16. Oranlarsak A'lar giderse cevabımız Adana, yani 1 bölü 16. Ve 11. sorumuz paralel kenarımız var, dikliklerimiz var. 15, 12, 2 verilmiş. BX kaç santimetredir? Öncelikle karşılıklı kenarları eşit. 90'ı taşıyalım buraya. Aynı şekilde burası 90. Bakın bir dik üçgen çıktı. 3, 4, 5'in 3 katından CE 9. Dikliklerimiz fazla. Hemen açı isimlendirmesi alfa, beta diyelim. Alfa beta'yı 90 kabul ettik. Bakalım diğer üçgene geçişi nereden yapacağız? Şurada bakın beta iç ters açıdan tam bu tarafa doğru gidiyorum. Beta, B açısı da beta oluyor. O zaman E açısı ne olur? Alfa olur. İç ters açı Z'den bulduk. Hemen yine benzerliği hızlı hızlı uygulayalım. 90'ın karşısı X, 90'ın karşısı 15 diğer üçgende.
Beta'nın karşısında 2 ve beta'nın karşısında 12. 12 ile 5'i sadeleştirelim. 3 ile 4'e 5. 5 çarpı 2 10 bölü 4'ten 10 bölü 4 2,5 santimetre bulunuyor. Cevabımız Adana değerli gençler. Ve 12. sorumuz paralel kenarımız var. 3 tane paralelliğimiz var. Eşliklerimiz var. Tüm alan 48. Tüm alanı zaten 3 parçaya bölmüş. Her birisi kaç olur? 16, 16, 16. Taralı alan paralel kenarın yani DEGC paralel kenarının yarısı 8. Aynı şekilde burada da ALB'de yarısı 8. Taralı bölgenin alanları toplamı kaçtır? 8, 8, 16 santimetre karedir değerli gençler. Diğer testin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.